Hanımefendiler, beyefendiler, bugün Döşemealtı'nda bir tarla gününde birlikteyiz. Ben meslek hayatının yüzde doksanını kırsalda geçirmiş bir kardeşiniz olarak tarla günlerini çok severim. Çünkü üreticiyle bir arada olmak, köylüyle bir arada olmak çok farklıdır. Zaten üretici ve köylü dediğinizde daha çok kadınlarımızı hatırlamak lazım. Çünkü erkekler ya gurbettedir ya başka iş yaparlar. Tarlalar kadınlara emanettir. Aslında Türk üreticisi, Türk köylüsü, Türk çiftçisi dediğimizde aslında Türk kadınını kastetmeliyiz. Çünkü asıl yük onların sırtında. Hep de öyle oldu. Ee, iyi ki varlar. Eğer bugün bir yerlere geldiysek kadınlarımız sayesinde geldik. Kadınlarımızla beraber yükseliyoruz. Onların emekleriyle gelişiyoruz ve geleceğin o hepimizin e, uğrunda çaba gösterdiğimiz o büyük Türkiye'sine onlar sayesinde inşallah ulaşacağız. Tarla gününde e, özellikle coğrafi işaretlerle ilgili birkaç cümle ifade etmek istiyorum. Coğrafi işaretlerle ilgili gerçekten gayret ediyoruz biz Antalya'da. Çünkü e, bu bir skor meselesi de değildi. Antalya'nın gerçekten çok özel bir konumu var. Hem iklim itibariyle hem e, denizle olan ilişkisi itibariyle, e, rutubeti, toprak yapısı, e, dağların konumu, rüzgar, su hepsi e, çok farklı bir mikroklima özelliği sağlıyor. Hatta bir değil birden fazla mikroklima özelliği sağlıyor. O yüzden buranın portakalı sadece bu bölgenin e, kokusuna, tadına sahip ve çok özellikli. Buranın işte kabağını konuşacağız. Yine aynı şekilde. Üzümü aynı şekilde. Coğrafi işaret aslında tam da bununla alakalı. Biz bu ürünleri önce kayda almalıyız, tescil etmeliyiz. Ortada bir proses varsa onun standardını yazmalıyız ki bozulmasın. Ondan sonra da bunun ticari boyutunu bir şekilde e, tanımlamalıyız ve e, oluşturmalıyız ki kaybolmasın, unutulmasın. Yoksa öyle e, yapay bir şekilde yaptığınız çok fazla gitmiyor. Şimdi burada aslında tam da coğrafi işaretlerle ilgili emek vermemizin sebebine geldik. Yani Ayşe Hanım çok güzel anlattılar. Unutulmaya yüz tutmuş, e, çok kıymetli bir ürünümüz bu sayede tekrar değer kazandı, sahiplenildi, tohumu kurtardık. Artık büyük tarlalarda ekiliyor. Müşteriyi de getirdik yanımızda. Müşteriler de burada. İnşallah e, onların da burada yapacağı bazı sözleşmelerle e, kalıcı bir e, üretim ve satış.
Sesli konuş oğlum. Gel otur. Tamam otur, git otur. Git otur.